Yaz aylarının bitmesi, okulların açılması ve toplu taşımayı daha sık kullanmamızla birlikte bir takım riskler de hayatımızda arttı. Aslında her türlü enfeksiyon açısından özellikle bahar ayları ve kış ayları biraz daha riskli. Göz enfeksiyonları açısından da maalesef durum bu şekilde. Özellikle toplu taşıma kullanımında ve okul çağındaki çocuklarda göz enfeksiyonları sıklığı gittikçe artıyor. Gözde kızarıklık, batma, çapaklanma ve sulanma şeklinde kendini belirten bu tip enfeksiyonlar sıklıkla bir gözde başlayıp diğer göze bulaşabiliyor. Bu bulaşma esnasında yakın temas halinde olduğumuz kişilere de bu enfeksiyonları bulaştırabiliriz. Bu açıdan el hijyenine önem gösterilmesi, tokalaşma ve öpüşmekten uzak durulması oldukça kıymetli. Şayet gözünüzde kızarıklık, çapaklanma, sulanma gibi bir durum varsa ve çevrenizde böyle olan insanlar da mevcutsa bu göz enfeksiyonunun bir belirtisi olabilir ve muhakkak bir göz hekimine başvurmanız gerekir. Göz hekiminizin düzenleyeceği tedaviyle birlikte bu enfeksiyondan hızlı bir şekilde kurtulabilirsiniz. Enfeksiyonların uygun ve doğru süreli olarak tedavi edilmesi hem antibiyotik direnci açısından hem de toplumda diğer insanlara bulaşmanın önlenmesi açısından oldukça önemli. Sağlıklı günler, gören gözler dilerim.